Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün 8000 TL'lik bir kasayla yine Sweet Bonanza'da sizlerle birlikteyim canlar. 4800 TL'lik bir alımla başlayacağız. Ama bu sırada biliyorsunuz ki kanalımız spam altında canlar. O yüzden beğenileriniz benim için bu aralar çok önemli. O yüzden videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız lütfen videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın. Yayınlardan vesaire de haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimlerinizi açınız efendim. Teşekkür ederim şimdiden destekleriniz için. O zaman inceden bir oyuna bir fokus cano. Oy çok ses yaptı, pardon. Oyuna bir inceden fokus cano. Bakalım. Karpuz gelecek, peşine bir tane jelibon alırsak buraya güzel bir aldık bile, güzel. Çarpanımız da güzel. Mavimizi de aldık. Güzel. Güzel bir başlangıç eli cano. Burada çıtır bir para aldık, koyduk cebe. Şimdi kaç spin var? 5 tane spinimiz var. İlla ki oynayacağız bir şeylerde. Bir 10.000 falan koparacağız gibi duruyor buradan. Güzel. Üzümlerini veriyorsun, muzlarını veriyorsun. Harikasın diyorum. Güzel bir çarpan. Harikasın. 10.000'den fazlasını vurdu. Güzel. Çok güzel başlangıç be. O zaman kaç olduk? 13K. Güzel. Güzel. Harika başladık be. Şimdi bugünkü olayımızdan biraz bahsedeyim canolar. Bugünkü planım hazır bu şekilde de başlamışken rahat rahat söyleyebilirim şu anda. Güzel başladık. Alımları büyük yapmayı düşünüyorum. Büyük büyük alımlarla zorlayacağım. Oyunu patlatmaya çalışacağım. Bakalım yani çok ne kadar sürüyor bilmiyorum. Beraber inceleyeceğiz. Beraber oyunu birazcık analiz etmemiz lazım. Oyunlara ufak bir güncelleme geldi biliyorsunuz. O yüzden böyle bir şansımızı deneyip oyunlara tekrardan bir göz atıp oyunlara alışmaya çalışalım hep beraber. Birazcık büyük alımlarla zorlayalım. Bakalım büyük alımların ödemeleri nasıl? Küçük alımların ödemeleri nasıl? 4800'den güzel aldık. Şöyle 5'le devam edeceğim. Önce küçüklerimizi yoklayacağız. Ondan sonra büyük alımlarımıza başlayacağız cano. Bakacağız abi. Hangisi daha iyi ödüyor? Hangisinden daha çıtır, daha güzel ödemeler alacağız? Hep beraber görüp öğreneceğiz. Haydi bakalım. Erik ver. Lan oğlum. Alttaki erik tekmiş be. Görmedim onu. Zannettim ki eriği aldık, peşine mavi gelecekti. Güzel, mavi gelecek bu sefer. Karpuz da gelir. Muz alırız muhtemelen hemen peşine. Güzel. Yeşil çok iyi olur da yeşil çok zor şu an. Sıkıntı yok. Aldık mı money back? Aldık. Güzel. Paramız cebimizde. Alımda şu an bir zararımız yok. Spinimiz 5 tane. Bu kadar daha kar yazarsak şahane. Tadından yenmez. Hadi oğlum bir kar be. Boş dönmeden. Vurdun son spinde. Vurmaz. Tamam. Güzel. Fena değil. 19K. Devam. 6'da devam ediyoruz.
Bakalım hangi alım en çok ödemeyi yapacak. Ben de sizin kadar meraklıyım şu an bu konu hakkında. Büyük alımları bilmiyorum ya. Büyük alımlar muhtemelen Cano. Büyük alımlar erken patlar diye düşünüyorum ya. Büyük alım muhtemelen şöyle yapacak. Büyük alımda tahminimi söylüyorsanız yani sürekli oynadığımda şu şekilde ilerliyor. Büyük alım 2-3 el zarar yazarsa eğer 4. ya da 3. elde çılgın patlıyor. Çılgın patladığında da güzel bir ödeme atıyor. O yüzden onu yakalarsak mesela çok güzel olur. Hele bir de 100x falan yakalarsak 100 ya da 50. Şahane ötesi. 6K patladı mesela. 6K ödemedi. Anladım. Bir tık daha büyüttüm. 50-50 taktiği. Yeni taktiğimin ismi. 50-50. Ben koydum. Ben buldum. Önce ben. <laughs> Şaka maka bir yana da. Hadi artık be güzelim. Muz üzüm. Olur. Çarpan, çarpan çiçek. Bu galiba money back attırır hatta fazlası. Güzel. Güzel. Bir 3000 lira karını da koydu üstüne. Şimdi devamı lazım. Devamını arayacağız. Buluruz diye düşünüyorum ya. Spin sayımız bayağı yüksek ama geçen ellerde de yüksekti. Ödemedi yani. Yapacak bir şey yok. Denk getirmek lazım. Güzel bir ekran yakalasak şöyle çarpanlarımız fena değil aslında. Güzel çarpanlar atıyor oyun. Hadi bu oğlum. Erik. Ah lan. Nerede erik? Neyse şuradan bir çıtır ödeme daha. Bir 5000 lira kar. En azından geçen elin zararını kapattık. Güzel. Kasamız tekrardan yükseldi. Harika. 9'da devam. Harikasın be. Harikasın be. Sweet Bonanza bu aralar ödüyor. Gibi. Sanki bir tık ödüyor gibi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi be oğlum. Boş dönme be güzelim. Güzel ekran. Jelibon 4 tane. Güzel. Muz da ver çarp sonra. 2, 8. Güzel. Bir tane 8'imiz var. Fena değil. Fena değil. Hiç yoktan iyi. Güzel. Şimdi çıtırından hemen hızlı bir tane daha yakalarsak ki yakalayacağız muhtemelen burayı. Mavi lazım da mavi çok zor. Geldi lan. Muz ver o zaman. Tamam. Güzel. Alımı karıyla beraber çıkarmış bulunmaktayız an itibariyle. Dediğim gibi şurada iki spinde güzel bir ödeme daha. Ah lan. Daha ödemeyecek muhtemelen sonlu. Bu son olsun, bu son güzel. 23.000 liradayız. Devam. O zaman bir 15.000 lira kar ettik zaten kafadan. Güzel. Fena ilerlemiyoruz. 10.000'lik alımdayız. Kasamızda hala 13.000 lira var. Ana paramız cebimizde. Üzerine karıyla beraber. İyi durumdayız şu an. Yani rahat hareket edebiliyoruz. Hoş. Sevdim ben bu işi. Güzel. Erik veriyorsun. Muz veriyorsun. Karpuz veriyorsun. Mavi de olur. Güzel. Mavimiz gelecek. Elma çok zor zaten. Şuraya güzel bir çarpan. 8 çarpan. Yani fena değil.
İdare eder. İdare eder. Ne iyi ne kötü. O ortalarda bir yerde. Eriklerini ver. Karpuz çok zor. Yeşil geldi. Güzel. Güzel. Kalpler ağır sinyal bu arada. Kalpler çok gösteriyor. Kalbi bir yerde yakalayacağız gibi. Money back. Güzel. <clears throat> Ay konuşalım. Güzel. Öyleli. Şuraya bir erik alsak güzel olurdu. Çarpan iyiydi çünkü. 3 spinde bir kar kovalayalım hemen. Karpuz geliyor. Muz gelecek peşine diye düşünüyorum. Güzel. Bombone ile devam edebilir burada. Güzel. Elma da verirsen. Elma vermedi. Güzel. Dağınık bir çarpanımız var ama toplayıcı güzel. Takla da fena değil. Buradan güzel bir kar koparırız. 23 bin lira yaparız. Güzel. Bu alımda ikiye katlamış olduk. İyi güzel. Alımı büyüttükçe zarar yazmıyor. Bu bizim için güzel bir haber. En azından patlatmadan ilerliyor. Güzel. Ah lan şuraya bir çarpan atsaydım ne olurdu be. 36K. Çiçek. 12K'lık alımdayım. Kasam 3 katı. Güzel abi. Çok temiz ilerliyoruz. Vurgun yaparız ya. Bu arada bugün net vurgun olur. Yani şu buradan vurgun çıkaramazsam terk edip giderim bu diyar. Derim ben bu oyunu bilmiyorum. Bir daha da oynamam yani. Şu kasayla o vurgun gelir. Adamın Buğra olduğu kadar eminim kankam. O 500 atma bir tık can sıkabilir işte. O erken gelen 500 atma çok kesiyor abi oyunu be. Erken gelen 500 atma sıkıntı. 9. spinde geliyorsa hep bir arıza çıkıyor. Hadi bugün artık çöz bu işi be. Ha, kıralım bu şanssızlığı. Ne dersin? Erken 500 atma artık ödesin. Erken 500 atmalar kapatılsın arkadaşlar. Bu ne ya? Oğlum bir el uzatma veriyor. Anasını ağlatıyor oyunun ya. İnanılmaz ya. Yetmez oğlum bunlar yetmez. 3 spin. Hadi koy bir tane güzel bir takla be. Hadi güzel. Erikleri verdin buraya oynadık. Abi şey çok zor. Abi az önceki el 20 çarpan atıyor. Bu el 4 tane 2x atmış ya. Yok abi yok. O erken gelen 500 atma var ya. Azılı düşman ya. Yemin ederim kan düşmanı ya. Miras düşmanı şerefsiz. Devam. 14. Erken gelen 500 atma net miras düşmanıdır arkadaşlar. Sizin de fikirlerinizi alalım. 9. spinde gelen 500 atma ödemiyor. Ben böyle düşünüyorum. Çok nadir, çok nadir. Yani 100 yılda bir oluyor o olay. Güneş tutulması gibi anasını satayım ya. Güzel. Muzumuz gelecek. Karpuzumuz geliyor. İki mavi atsaydı araya mavi beklerdik de mavi çok zor. Olmadı. Bu el de zarar gibi duruyor. Bu el de zarar.
Üzüm. Karpuz. Evet tabi efendim. Tabii ki. Tabii ki. Oyna lan şurayı be. Oyna be şekerine başlayayım senin be ya. Ya 4K değil oğlum, 4K değil ya. Ne güzel gidiyoruz şurada. Ver iki erik şuraya güzel bir çarpan oğlum. Lütfen 329 takla hadi. 11 çarpan. Oğlum gene yarısını ödedi. Alım büyüdün mü yarısını ödüyor lan bu. Neyse yazsın yazsın. 2-3 ay sonra patlar. Zarar eli 2. 15'te devam. Bak 3 ya da 4 kanka. 3 ya da 4. Yüksek alımda zarar eli 3 ya da 4. İzle. Kanıtlarla konuşacağım size. 50 kere denedik. Milyon kere denedik. Artık yani anlayabiliyoruz abi. Siz de videoları izliyorsunuz zaten. Siz de görüyorsunuz. Tek değilim. Yalnız değilim. Yeşiller lan. Ne olur be. Güzel. Fena değil. Alım çıkar. Ama patlama eli değil ya. Bir patlama eli değil. Bir çılgın ödeme eli bu değil. Çılgın ödeme eli henüz gelemedi ya. 22. İyi güzel. Bir 10 falan daha yaparsak bu arada geçenin zararını da toplamış oluruz. Güzel olur. Rahat hareket ederiz. Kafamız rahat olur. Çiçek çiçek. Mis mis. Yolumuza bakarız canım. Hadi bakalım. Güzel. İki erik atsana boşluğa. Lan iki erik at, yeşil de alalım be oğlum. Çarpan da fena değildi. Güzel. Geçen gün zararını mis gibi çıkaracaktık ya. Karpuz ver. Muz ver. Mavi ver. Erik ver. Mavi ver. Güzel. Erik ver şimdi. Fena değil. Tamam güzel. Kasamız 40.000. Harika. Kasayı toplamda 5'e katladık. 25.000'le noktayı koyuyorum abi. En büyük alım. Baba baba alım. 25. 2'ye katlasa bile uçurur. Yok eder. Erik. Yeşil. Oh lan at lan araya yeşil. Güzel. Jelibon. Ah lan. Güzel tamam. Alımın bayağı büyük bir kısmı çıktı. Güzel. 19. 6000. Yani şu an batsa bile 6000 zarar. Okey o da. En kötü stop ederiz. Sıkıntı yok. Deriz tamam yeter yani. Kasamızı zaten yeterince katladık. Bence gayet iyi durumdayız. 10 numara 5 yıldızız şu anda. Atsana lan bir mavi. At bir mavi kıyıya köşeye bir yere güzel. Elma bir tane mi lazım? Oy. Tamam. Yeşil de alsak. Ah lan. İkiye katlar alım güzel. 43, 58. Yeter. Fazla bile. Fazla bile. 8K ile başladık abi. 50 bin lira mis gibi kar ya. Bu kadar kolay mı ya? Oyna lan burayı da. Güzel. Bu kadar kolay olmamalı ya.
Niye bu kadar kolay oldu oğlum bugün? Güzel, tamam. Kafi, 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 kafi. Hadi son spin güzellik. Son spinde yokmuş güzellik. Tamam, sıkıntı yok. 67 bin lira. Tamam, yeterli. Burada bırakıyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi bayramlar dilerim. Hoşça kalın.